Merhaba arkadaşlar, ben Serhan Özmercan. Bu videomuzda fotoğraf filtresi ve titreşim katmanlarını işleyeceğiz. Bunların işlevlerini göreceğiz. Bir önceki videomuzda da bahsettiğimiz renk dengesi gibi aynen onu da katman şeklinde, bakın gördüğünüz üzere bu katman altındaki katmanların rengini değiştiriyor, efekti onlara uyguluyor. Renk dengesi gibi onları da katman şeklinde göreceğiz. Ama ondan önce şu komutumuzu iyice öğrenmemiz lazım. Bu ileride çok işimize yarayacak. Bakın renk dengesi katmanına tıkladıktan sonra alt tuşuma basıyorum ve altındaki resme gelirken bakın aradaki çizgiye tıkladığımda sadece bu komutu bir altındaki katmana uygular. Bakın sol taraftaki bu resmimize uyguluyor. Bir altındaki katmana uyguluyor. Ve en aşağıdaki katmanımız bakın buna uygulamıyor. Ve ben bu katman üzerinde işlemlerimi yapacağım. Şimdi tekrardan dolgu ve ayar katmanı oluştur simgeme tıklıyorum. Bu simgeden bakın fotoğraf filtresini seçiyorum. Bakın buraya geliyor. Isıtma filtresi, çeşitli komutları, soğutma filtresi ve çeşitli renk komutları var. Ben buradan renk komutunu seçiyorum ve buradan girdiğimde karşıma renk cetvelim çıkıyor. Buradan istediğim renk değişimini yapabilirim. Örneğin bir renk seçtim veya buradan derece de girebilirim. Bakın iki yüz elli beş derece girdiğimde ben maviye yakın tonlar istiyorum. Mavi iki yüz otuz iki yüz yirmi o aralıkta. Bakın diyelim mavi bu olsun benim tonum. Buradan yoğunluğu bakın ayarlayabiliyorum. Bakın maviye daha yakın renkler elde edebiliyorum. İşlemi yaptıktan sonra kapatıyorum. Sonra da bakın burada titreşim, bu titreşim katmanımızı oluşturuyoruz ve ne olduğunu şimdi göreceğiz. Bakın buradan doygunluk, yani H S B'deki saturation dediğimiz komutu uygulayabiliyoruz. Bakın biraz arttırıyorum. Titreşim var. Titreşimi buradan azalttığımda bakın görüyorsunuz. Bunu da şöyle ayarlayalım. Ayarladık. Tamam, şimdi bu titreşim katmanını bir de buraya uygulayalım. Bu üsttekine. Ama bunda yapacağımız işleme çok dikkat edin. Ben titreşime tıkladığımda bakın bu titreşim eğer bunun gibi olmazsa yine altındaki bütün katmanlara uygular. Yani ben bu titreşimi değiştirdiğimde bakın gördüğünüz gibi iki resimde değişiyor. Ama ben bu katmanımı tekrardan alt tuşuna basıp bu katmanım üzerine yaparsam bakın yine bir altındaki katmana uygular.
Altındaki katmana uyguladığı için ben bunu açtığım zaman yapacağım bütün işlemler yine bakın sol taraftaki resmimizi değiştirecek. Bakın böyle görebilirsiniz çok daha net. Bu uyguladığımız işlemde renk dengesi, fotoğraf filtresi ve titreşimleri katman şeklinde yapmanın bize yararı bunları açıp kapayabilmemiz, daha sonradan tekrardan kullanılabilir olmalarıdır. Ve uygularken de dikkat etmemiz gereken en önemli şeylerden biri de alt tuşuna basıp sadece o altındaki katmana uygulamasını sağlarsak farklı farklı katmanlarda çok daha rahat bir şekilde çalışabiliriz.